Korku insanın en büyük ve en güçlü duygusudur. Yeri geldiğinde en büyük silahı, yeri geldiğinde ise en büyük düşmanı olmuştur. Asırlar boyu insanoğlu korktu ve korkutuldu. Kimi zaman bir insandan, kimi zaman bir ordudan, kimi zaman bir kitaptan, kimi zaman da bir mikroptan. Korku insanın en zayıf noktası ve en dengesiz tarafıdır. Korku duygusu bu derece dengesiz programlanmış olan bir varlık ancak korkuyla hizaya getirilir. İnsanı en iyi tanıyan, onun tabiatından en çok haberdar olan elbette onu yaratandır. Bu sebepten ötürü asırlardır azgın nefsimizin ıslahı için büyük bir şeyle korkuttu bizi yaratıcımız. Ateş. İnsan nankördür. İnsan unutkandır. İnsan düşüncesizdir. Rabbi onun felahı için ne yapmışsa,
خلق السماوات والأرض بالحق والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. هو الذي أنزل من السماء ماء وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
o bütün bunlardan yüz çevirdi. İnat etti, asi oldu ve haddi aştı. Büyüklüğü yer ile gök arasından daha büyük olan, azabından kendisi bile korkan ve ateşi en şiddetli ateşten yetmiş kat daha şiddetli olan cehennemden korkmayıp, ona kafa tutacak kadar cesaretli olan insanı gözle görülmeyen bir mikrop ile korkutup helak eden Allah Azze ve Celle, yeniden kudretini bizlere gösterdi. Diğer varlıklardan akıl ile üstün kılınan insana hep bir şey yapması emredildi.
أفلا تعقلون؟ أفلا تذكرون؟
Düşünmedik.
Akletmedik. Korkmadık. Ama o her şeyi düşündü. Bir virüs ile insanları dehşete düşürdü.
Ciddi bir tehdit altındayız açıkçası.
Koronavirüsü hızla yayılmaya ve can almaya devam ediyor.
Dünya diken üstünde, ateş her yere sıçramış durumda. Çin'den çıkıp dünyaya yayılan virüs artık birçok ülkede ölümlere yol açan küresel bir tehdit halini aldı.
Dünyanın kabusu haline gelen koronavirüs dehşet verici bir hızla yayılmaya devam ediyor.
Evlerinden dışarı çıkmaz hale getirdi. Kendi kendilerine kurdukları düzenlerini başlarına yıktı. Onları zelil kıldı. Canlarını aldı. Dünyadaki bu azap, ahiretteki azabın en hafifiyle dahi kıyaslanamayacak derecede. Bu minik virüs bizi bu kadar korkuttu ise kim bilir o koca cehennem nasıl korkutur? Madem korkmak istemiyoruz, o zaman düşünmemiz gerekmez mi?